Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde Bobby'nin annesi ortaya çıktı ve Bobby'nin evine geldi. Ben de şimdi Zoka abiden rapor alıyordum. Zoka abi, nedir durumlar yani? Annesi hiç evden çıktı mı Bobby'nin?
Yok BoraLo hiç evden çıkmadı. Yani ben dün gece hep izledim evi. Bobby'nin annesi eve geldi. Sen de gördün zaten. Bir daha da hiç evden çıkmadı.
Ekranda şu an görüyorsunuz dostlarım, önceki bölümde Bobby'nin annesi aynen bu şekilde eve girmişti. Mutlaka önceki bölümde izleyin, hikayeyi daha iyi anlayın. Evden çıkmadı diyorsun abi. Peki Bobby falan geldi mi? Bir şey görebildiniz mi?
Yok BoraLo, Bobby de gelmedi yani. Gelse haberimiz olurdu zaten ama hiçbir şekilde köye gelmedi. Annesi evini aldı herhalde Bobby. Ne diyorsun?
Ya böyle bir şey olur mu Zok abi ya? Sen buna bakma BoraLo. Bobby gelir yani. Bobby bazen hiç gelmiyor böyle. Ama hemen sonradan geliyor.
Lan sen ne anlarsın lan Buğra? Sen aslana bakma BoraLo. Sen beni dinle. Kesin Bobby annesini evi sattı.
BoraLo 2'de trambolinden son çıkan kazanır videosu yayında. Birbirinden farklı ve yapması imkansız challenge'ları sürekli zıplayarak yapmaya çalıştığımız bu videoda ödül 20.000 TL. Şu anda çıkan karta tıklayarak videoya gidebilir ve BoraLo 2'ye de abone olabilirsin. Lütfen abone ol ya. Tek hayalim senin BoraLo 2'ye abone olman. Abi öyle şey olur mu ya? Öyle şey olur mu abi ya? Neyse ben bir daha Bobby'ye ulaşmaya bir çalışayım bakayım, bir telsizi açtım. Bobby! Bobby artık oğlum cevap ver ya. Bak gerçekten bak korkutuyorsun Bobby beni. Bobby bir şey söyle oğlum. Annen evini işgal etti, evinden de çıkmıyor. Duyuyor musun beni? Yok dostlarım, ses mes yok. Bu şekilde cevap vermiyor. Neyse artık annesiyle tanışacağız dostlarım, konuşacağız bu şekilde.
Gerçekten söylüyorum Cevdet abi, bak vallahi Yüce Usta'yı gördüm ya.
Lan kuzum, Yüce Usta'yı gördüysen niye biz gidiyoruz kuzum benim? Yüce Usta'yla senle ben mi savaşacağız kuzum?
Ya öyle demesene sen Cevdet abi, bizi hafife alma ya. Bak dün gece buradan geçiyordum, ben gerçekten gördüm. Patrona haber vermedim çünkü emin olamamıştım. Sabah gözüyle görmek istedim. Burada böyle bir araştırma yapıyorlar, bir şey yapıyorlar diyorum sana ya. Bak ileride bir yerde.
Bak kuzum, başımıza bela alırız kuzum benim. Biz hiç bulaşmayalım kuzum. Gidelim onu valla Borallo'ya söyleyelim kuzum benim.
Yok yok, söyleyeceğiz zaten Cevdet abi, söyleyeceğiz de ben sana bir göstermek istiyorum. Buradan itibaren sessiz ol, tamam mı? Bak başımıza iş gelebilir. Buradan itibaren sessiz ol. Bak şu tepenin karşısında gördüm, size de göstermek istedim arkadaşlar. Yüce Usta'yı gördüm yani. Bak orada gördüm, bak görüyor musun Cevdet abi, bak orada.
Allah kuzum, bu ne karıştırıyor bunlar böyle kuzum benim.
Ne bileyim Cevdet abi, baksana ya. Yüce Usta bildiğin Yüce Usta işte. Etrafında askerler var, bir de böyle garip garip şeyler var etrafta. Bunlar ne olduğunu ben anlamadım. Kendini çok göster Cevdet abi, başın derde girer. Buraya gel.
Doğru diyorsun kuzum. Telsizden Borallo'ya haber versene kuzum benim.
Çok doğru dedin Cevdet abi. Ben en iyisi patrona haber vereyim. O bunu öğrenmek ister yani. Şu anda köyden de biraz uzağız yani. Ne yapıyorlar acaba burada? Ne karıştırıyorlar? Ben çok merak ediyorum. İyi, hemen bir haber vereyim. Patron orada mısın?
Ne oldu Koko?
Patron şey biraz garip olacak ama ben ormanda Yüce Usta'yı gördüm.
Ne Yüce Usta'yı mı gördün? Nasıl Yüce Usta'yı gördün?
Vallahi patron ormanda bir araştırma yapıyorlar. Askerleri de yanında. Yüce Usta oradan oraya zıplıyor. Bir şey anlatıyor askerlerine. Cevdet abi de şu anda uzaktan onları izliyoruz. Sana konum atayım mı?
Çabuk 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 Koko konum at bana çabuk. Tamam. Siz oradan uzaklaşın, tamam, bana konum at. Başınıza bir iş gelmesin, Koko size saldırmasın. Tamam, Yüce Usta'yı görmeniz harika. Aklımda manyak bir plan var.
Nasıl bir plan patron? Merak ettim. Telsizi kapattı ya.
Bekleyelim kuzum benim. Bekleyelim.
Neyse yeter, bence şöyle yapalım. Biz burada bekleyelim, tamam, biz burada bekleyelim. Zaten ben patrona buranın konumunu göndereceğim. Burada bekleyelim, bir şey sıkıntı olursa biz de ona yardım ederiz yani, mantıklı değil mi?
Mantıklı kuzum benim. Bekleyelim burada, Yüce Usta giderse de haber verirsin kuzum.
Çok doğru söylüyorsun Cevdet abi, burada bekleyelim.
Abi benim gitmem lazım. Zoka benim gitmem lazım.
Ne oldu böyle, ne diyor Koko?
Abi Yüce Usta'yı görmüşler. Yüce Usta'yı arıyorduk dostlarım. Ne zamandır Yüce Usta'yı arıyorduk. Yüce Usta'yı görmüşler.
Ne? Yüce Usta'yı mı görmüşler? Söyle hemen Koko'lar oradan çıksınlar.
Abi ben gidiyorum işte oraya. Tamam, siz takılın, halledeceğim ben, merak etmeyin. Koko ile Janet abi en son dışarıdalardı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yüce Usta'yı nasıl görmüşler lan? Ne alaka? Catalina çabuk gel. Catalina neredesin? Catalina çabuk gel, çabuk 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 çabuk. Catalina plana şey yapmamız lazım. Yürürlüğe koymamız lazım. Yüce Usta'yı görmüşler.
Nerede?
Bilmiyorum Koko. Koordinat atacağım dedi ama hala atmadık. Yüce Usta'yı görmüşler ormanda bir yerde herhalde. Mutant iksirlerini getir Catalina. Bugün o gün, tamam mı? Git mutant iksirlerini getir. Çabuk çabuk yukarıdan mutant iksirlerini.
Getiriyorum, getiriyorum.
Aşağıda mı? Çabuk neredeyse getir hadi. Tamam ben de direktman. Bakın burada ışınlama iksirlerim var dostlarım. Bunları da alacağım. Yüce Usta'yı mutant yapacağız. Göreceksiniz bakın, çok işe yarayacak. Mermilerimi de direktman bir alayım. Hızlı hızlı mermilerimi de alıyorum alıyorum alıyorum. Getirdin mi Catalina? Bu kadar mermi sığmaz. Hemen ver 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 ver. Catalina şimdi ben bu X potion'ı bastığım zaman Yüce Usta mutant olacak ve kendini kontrol edemeyecek değil mi?
Evet.
Tamam, bunu atarsam da mutanttan çıkıyor.
Evet, aynen.
Tamam süper. Hadi ben gidiyorum Catalina, bana bol şans dile, tamam mı?
Dikkat et.
Tamam. Hadi bay bay. Tam yapmam gereken şey belli dostlarım, bakın. Yüce Usta'yı her yerde arıyorduk ve Koko'lar bir şekilde bulmuşlar. Nereden buldular bilmiyorum ama bulmaları harika oldu. Benim motorum en son burada bir yerdeydi. Ben motorumu nereye koydum? Motorum, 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 motorum. Lan motorum nerede? Bir dakika. Koko!
Efendim patron?
Oğlum koordinat atsana bana, hadi koordinat atacaktın bana. Çabuk bana koordinatı gönder. Sen motoru nereye koydun bir de? Ah tamam, gerek yok, motora gerek kalmadı. Sen bana şey yap. Çabuk koordinatı gönder Koko, tamam mı?
Tamamdır patron, hemen gönderiyorum koordinatları.
Hadi bay bay, tamam. Tamam gönderecek dostlarım koordinatı, ben çıkıyorum. Koordinatı göndereceğim dedi. Direktman çıkıyorum dostlarım, bana bol şans dileyin. Umarım Yüce Usta'yı mutant yapabilirim. Eğer Yüce Usta'yı mutant yapabilirsem, tamam mı? Yüce Usta'yı mutant yapabilirsem Yüce Usta artık kendini kontrol edemez ve ben onu kontrol edebilirim. Nasıl yapacağımı da göreceksiniz. Envanterimde bu yüzden ışınlama iksiri aldım. Yüce Usta'yı mutant yaptıktan sonra güvenli bir kafese ışınlarsak onu ele geçirebiliriz. Ve Yüce Usta mutantken tahminlerime göre kendini kontrol edemeyecek ve özel güçlerini kullanamayacak. Sadece etrafa saldıracak, yani yapabildiği tek şey olacak. 60 bana koordinatı, bir dakika bakayım bir. Aa tamam 60, tamam 60. Bayağı da uzak dostlarım. Neyse motora direkt hızlı hızlı gidelim, oraya gittiğimizde görüşürüz. Şu anda Koko'nun verdiği koordinata geldim ama aha oradalar, gördüm, tamam. Yüce Usta'nın burada ne işi olabilir ki dostlarım? İlginç geldi bana. Acaba Koko'lar bana şaka mı yapıyor? 1 Nisan'da geçti ama bilmiyorum, bir dakika bir denemem lazım yani, bir gidip bir konuşmam lazım. Çok ilginç. Yüce Usta'yı var ya dostlarım, fırdır fırdır her yerde arıyorduk. Normalde biliyorsunuz ki Yüce Usta'nın kalesine reaktörle gidebiliyorduk ama onu da kaldırdı Yüce Usta, engelledi yani. Şu anda Yüce Usta'ya hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Koko, Yüce Usta nerede lan? Şşş, oğlum Koko sana diyorum lan Koko.
Patron dur, dalmışım, hoş geldin. Arkada Yüce Usta arkada. Yüce Usta arkada yani. Orada bir şey konuşuyorlar askerleriyle.
Vallahi kuzum bak ben sana söyleyeyim, bunlar bir şey karıştırıyor kuzum benim. Böyle arkada böyle garip bloklar var kuzum. Yüce Usta o blokların üzerinden bir ona zıplıyor kuzum benim, bir ona zıplıyor kuzum. Bir şey karıştırıyorlar ama ben anlayamadım kuzum, kafam basmadı kuzum benim.
Ne yapacaksın patron?
Lan ne mi yapacağım? Oğlum ben her şeyimi ayarladım. Yüce Usta'yı mutant yapacağım.
Ne, Yüce Usta'yı mutant mı yapacaksın kuzum? Bir beni mutant yapmadın kuzum beni.
Abi seni de yaparım, tamam, bir ara seni de yaparım. Neyse bir dakika. Ne tarafta, arkadalar mı?
Evet kuzum, arkadalar.
Çık abi bakayım bir, bekle be. Hani göremiyorum abi. Aa, orada gördüm. Bu ne lan böyle? Sanki Yüce Usta'nın totemleri gibi bir şeyler var orada ama tam olarak ne olduğunu anlayamadım. Kuru kafalar var. Tamam abi teşekkür ederim, siz gidebilirsiniz.
Ne? Patron sen ne yapacaksın tek başına? Mutant yaptıktan sonra ne olacak Yüce Usta'yı?
Orasını da ben düşüneyim Koko, bırak tamam mı? Ben hallederim tek başıma. Siz kendinizi hiç riske atmayın. Bakın benim ileride motorum var, gördünüz mü?
İyi, tamam patron, motora binip gidelim o zaman. Biz kendine çok iyi bak.
Ulan dünden razılarmış dostlarım zaten gitmeye bunlar. Hemen motoru gösterdim, gidiyorlar. Hadi yürüyün siz, yürüyün gidin. Tamam dostlarım, şimdi benim Yüce Usta'nın yanına gitmem lazım. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Yüce Usta'nın yanına yaklaşam. Allah, bir asker beni görmüş, bana bakıyor dostlarım. Bir asker bana bakıyor lan, bir asker bana bakıyor. Ne yapacağım ben? Büyük ihtimal benim burada olduğumu fark ettiler. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Vallahi beni gördüler dostlarım. Yüksek ihtimalle beni gördüler çünkü bakın bana bakıyorlardı o garip şeyler. Bir dakika, bakıyorlar mı hala? Yok, şu an bana bakmıyorlar. Yüce Usta ne yapıyor lan? Bir dakika, bir şeyler olacak, hazır olmam lazım. Tamam, mutant iksiri hemen sağ tarafta. Burada zaten. Kafasına indireceğim bu direkt bu iksiri. Bir şeye çok da ihtiyaç yok da. Havaya kalktı lan, buraya geliyor. Buraya geliyor, tamam bekliyorum. Sakinim sakinim. Yüce Usta'dan korkmuyorum. Yüce Usta kim ki lan, ondan korkacağım, tipe bak. Şşş. Kara çocuk buraya bak. Kara çocuk. Kara çocuk. Atıyorum iksiri. İksiri atıyorum. Attım. Attım. Oluyor. Oluyor, canavar sesleri geliyor. Oluyor dostlarım, oluyor. Tamam, Yüce Usta'yı mutant yapıyorum. Bir dakika, Yüce Usta'yı mutant yapıyorum. Yüce Usta'yı şu an mutant yapıyorum. Oluyor mu? Oluyor mu? Göremiyorum ki. Oluyor mu olmuyor mu? Oluyor mu olmuyor mu? Dostlarım Yüce Usta'yı mutant yaparsam işi gücü biter işte. Aa, titriyor, oluyor. Yes, tamam oluyor. Yüce Usta mutant oluyor. Nasıl bir şeye benzeyecek hiç bilmiyorum yani. Benim mutant halimi gördünüz. Katena'nın mutant halini gördünüz. Yüce Usta'nın mutant halini ilk kez göreceksiniz. Hala mutant sesleri gelme. Lan ne oluyor? Hayır. Ölüyorum. Ölüyorum. Lan ne oluyor? Aa, bir dakika bir dakika. Yüce Usta'nın askerleri geldi. Gelin lan, gelin gelin. Yüce Usta'nın askerleri gelin, biz siz eksiktiniz. Gelin. Yüce Usta mutant oldu mu onu görmem lazım. Ben şu... Lan seslere bak. Vallahi olmuş. Ne oluyor Yüce Usta? Bir dakika, Yüce Usta'nın mutant halini gördünüz mü? Bir dakika, vallahi daha demin gördüm. Bir dakika, tepeye çıkmam lazım. Yüce Usta'yı mutant yapmayı başardım dostlarım. Kendi askerlerine mi saldırıyor? Evet. Orada. Vallahi orada Yüce Usta ya, şu askerlerin üzerinden alır mısın? Bak benim sinirlerimi bozuyorlar. Şu askerlerin üzerinden al Yüce Usta. Nerede o? Göremiyorum ki, bir gelse şuraya. Vallahi dostlarım Yüce Usta'yı mutant yaptık. Yes. Bunun da olup olmayacağını aşırı merak ediyordum. Gerçekten oldu bu arada. Yüce Usta. Dur şu askerlerini öldüreyim. Askerleri de çok kolay ölüyormuş be Yüce Usta. Sen artık gerçekten çok zayıf bir efsane oldun Yüce Usta. Askerlerin çok basit ölüyor yani, haberin olsun. Bakın iki vuruşta direkt öldürebiliyorum dostlarım da. Yüce Usta şu an bak bak bağırıyor oradan. Sesleri hala geliyor, hala geliyor. Bir dakika, Yüce Usta'ya hemen bir yardım. Ulan kendi askerlerini öldürüyor, görüyor musunuz? Harika, efsanesin Yüce Usta, efsanesin. Mükemmelsin Yüce Usta, gel gel. Bana saldırıyor musun? Yok, bana saldırmıyor. Bana saldırmazsın değil mi inşallah Yüce Usta?
Aa, bağırıyor baba bak oğlum Venom'a, Yüce Usta Venom'a benzememiş mi? Yüce Usta'nın mutant hali neye benzemiş dostlarım, yorumlara yazın. Eşek gibi bağırıyor. Yakışmış ha Yüce Usta, mutantlık sana bir ayrı bir hava katmış sanki, biliyor musun? Yemin ediyorum mükemmel gözüküyorsun. Aha bana bakıyor, geliyor mu? Bağırma bağırma Yüce Usta, ben senin kankinim. Teleport iksirini aldım. Şimşek de çarptırabiliyor dostlarım. Mutantken şimşek çarptırabilen ilk efsane Yüce Usta. Tamam, bu iksiri atarsam eski haline geri döner ki bunu istemiyoruz. Bu iksiri basarsam ultra mutanta dönüşür büyük ihtimalle. Ben teleportlayacağım onu. Gel gel. Attım attım. Güle güle Yüce Usta. Umarım orada kafeste başına bir şey gelmez ya da kafeste kimsenin başına bir şey de yapmaz Yüce Usta. Çünkü şu an dostlarım bizim köydeki kafese ışınladım Yüce Usta'yı. O kafesi kırabilir mi mutantken bilmiyorum. Benim hızlıca köye dönmem lazım. Hızlı bir şekilde köye dönmem lazım. Ama önce şu bloklara da bir bakmak istiyorum. Çünkü şurada bloklar var. Bir dakika, önce bir haber vereyim. Alo. Koko orada mısın?
Buradayım patron. Ne oldu?
Koko şöyle bir şey var. Şimdi bak ben Yüce Usta'yı bizim köye ışınladım.
Ne? Yüce Usta köye mi ışınladın? Manyak mısın sen patron? Niye öyle bir şey yaptın?
Ne yapayım oğlum işte, adamcağızı mutant yapıp köye ışınladım. Bak o şu anda hani Babi'nin evinin üstünde bir kafes var ya. O kafesin içinde olması lazım. Bir bak tamam mı? En azından uzaktan bak Koko, orada mı değil mi?
Dur patron, şu an bakıyorum. Görmeye çalışıyorum. Evet patron orada. Allah çok garip duruyor patron. Venom'a benzemiş.
Vallahi aynısını ben de söyledim Koko. Yemin ederim Venom'a benzemiş. Gerçekten öyle. Tamam, kontrol altında tutun tamam mı? Babi'nin annesi de galiba Babi'nin evinde falan da. O da çıkmasın yukarıya yani. Yüce Usta'yı orada kontrol altında tutmanız lazım. Elektrikli silahlarınızı alın. Katena'ya haber ver, onda bir sürü iksir var. Yüce Usta'yı kontrolde tutabilir.
Tamam patron, ben gidip Katana'ya haber vereyim o zaman.
Hadi kapat, bay bay. Tamam kapattım. Ben de şu blokları bir inceleyeceğim dostlarım. Ne olduğunu merak ettim bunların. Ya da işte ellemesem mi ya? Yok dostlarım, hiç ellemeyeyim. Riske atmayayım. Bloğu kırarım, bir şey olur falan. Şu anda Yüce Usta'yı ele geçirmişken hemen köye dönmem lazım. Ani bir şekilde köye dönmem gerekiyor. Motoru da Koko'yla... Abinin motoru almamışlar bunlar. Allah! Kesin bunların aracı vardı. Tam benim motorumu almamışlar. Süper haber bu. Mükemmel bir haber. Yüce Usta'yı niye mutant yaptın abi? Ne olacak şimdi? Yüce Usta niye mutant oldu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Yüce Usta'nın mutant, benim Yüce Usta'yı mutant yapma sebebim şu dostlarım. Yüce Usta mutant olduktan sonra şu anda kendini kontrol edemiyor. Tamam mı? Etrafta gördüğü her şeye saldırıyor. Ve ben de bunu lehime kullanacağım. Yani Yüce Usta artık bana zarar veremeyecek. Yani serbest kalsa bana zarar verir ama ben ona buna izin vermeyeceğim yani. Onu serbest bırakmayacağım. Ve Yüce Usta'yı düşmanlarıma salacağım. Bakalım taktiğim işe yarayacak mı? Hemen köye dönüyorum. Hızlı bir şekilde köye döneceğim şimdi. Tamam, şu anda geldim dostlarım, köydeyim. Bakın şu Bobby'nin arkasında, Bobby'nin heykelinin arkasında bir tane kafes var. O kafes ışınlanmış olması gerekiyor Yüce Usta'nın. Yani o ışınlanma iksiri oraya ışınlıyor çünkü de. Köyde kimse yok. Cevdet abiler nerede? Dur bakayım, ben bir yukarıya çıkacağım. Umarım oradalardır. Şimdi bakın dostlarım, Katana bir iksir üzerinde çalışıyordu. Yani mutant bir varlığı istediğimiz gibi kontrol edebilmemizi sağlayacak bir iksir üzerinde çalışıyordu. Ve eğer bu iksiri Yüce Usta'ya basarsak ve bu iksir çalışırsa var ya, o zaman siz Curcuna'yı gör... Zoka abi burada bizimki.
Burada evet burada. Şimdi biz kapattık onu buraya. Yani biz kapatmadık ama ben bu Yüce Usta buraya geldiği gibi elektrikleri aktif ettim.
Evet patron, bak Yüce Usta şu anda kafeste ve buradan çıkmaya çalıştığı anda elektrik ona çarpacaktır.
Vallahi kuzum teknolojinin son noktası ha kuzum benim. Böyle bir teknoloji hiçbir yerde görülmedi kuzum.
Abi valla teknolojiyi bilmem ama dostlarım şu anda Yüce Usta koskoca Great Master bizim köyümüzdeki kafesin içerisinde mutant bir şekilde bekliyor. İşte Boralo'ya bulaşmanın bedeli budur dostlarım. Alın görün. Eğer Boralo'ya bulaşırsanız, Boralo'ya böyle yamuk yaparsanız işte bedeli tam olarak budur görmüş olduğunuz gibi. Tamamdır abi. Mükemmelsiniz. Tamam, her şeyi harika yapmışsınız. Siz burada beklemeye devam edin. Katena'ya haber verdiniz mi?
Ben verdim bu arada, ben verdim. Dedim ki Yüce Usta dedim burada dedim geldi dedim. Yüce Usta'yı buraya getirdik dedim. O da iksiri yapıyorum ben abi dedi.
Okey abi tamam süper, ben bir konuşayım Katena'yla. Bir dakika, telsizi açtım. Catalina ters kontrol iksirini yapıyor musun?
Evet, neredeyse hazır.
Tamam Catalina, getirmen lazım. Şu anda Yüce Usta mutant bir şekilde kafesin içinde bekliyor ve sürekli bağırıyor yani. O yüzden de bu ters kontrol iksiri işe yarayacak mı peki? Yani Yüce Usta saldırmayacak değil mi?
Evet, işe yarayacağına eminim. Geleceğim az sonra.
Hadi gel Catalina, bekliyoruz, tamam hadi. Tam kapattım. Neyse bekleyelim biraz burada, tadını çıkartalım dostlarım ya. Yüce Usta'yı 40 yılın başı böyle görmüşüz. Baksanıza Venom'a benziyor. Abi Venom'a mı benziyor sence yoksa bir tane film vardı, uzaylı filmi. Oradaki X uzaylısına mı benziyor?
Vallahi bence hiçbir şeye benzemiyor bu arada. Çok çirkin olmuş yani. Çok çirkin, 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 çirkin. Çok çirkin bir şey olmuş. Zaten çirkindi bu Yüce Usta, daha da çirkin olmuş. İyi.
Abi sen de biraz öldürüyorsun yani o kadar da çirkin değil be. Sanki bir havası da var yani.
Vallahi kuzum bu benim açıkçası ben size şöyle söyleyeyim kuzum benim. Benim gençliğimde kuzum çizgi filmler vardı kuzum benim. Oradaki ormandaki domuzlara benziyor kuzum.
Ya Cevdet abi Allah seni ne yapmasın ya? Ne adamsın ya? Hi hi. Ha ha.
Bak Balde, iksir neredeyse bitti ama bak bunu ameliyatla beraber yapmamız gerekiyor ki bütün damarlarını işlesin.
Buna gerek yok Catalina, sen anlamıyorsun. Ben bu iksirden yıllar boyunca yaptım. Bu iksir ameliyat gerektirmez. Bastığın kişi senin kontrolüne geçer. Buna eminim.
Ama bak mutant Yüce Usta'da daha farklı işleyeceğine ben de çok eminim. O yüzden ne yapıyorsun biliyor musun? Sen buraya ameliyat için her şeyi hazırla, tamam mı? Bütün her şeyi %100 hazır et. Ben mutant Yüce Usta'nın yanına gidip geleceğim, tamam mı Balde?
Ben haklı çıkacağım Catalina, göreceksin. Yaptığın şey yanlış.
Yanlış falan değil Balde. Eminim ben. Böyle olması gerekiyor, böyle olacak. Hadi ben gidip geleceğim.
Nerede kaldı bu Catalina ya? Vallahi ağaç oldum abi. Vallahi yemin ederim ağaç oldum ya.
Gelir bu arada gelir. Sonuçta sen iksiri ayarladın. Yüce Usta'yı da buraya getirdik artık. Zor olanı başardın. Kolay kısmı kaldı. Yüce Usta'yı ne yaptırırız biliyor musun bu arada? Bina yaptırırız bina. <laughs>
Abi Allah senin belanı vermesin ya. Ne binası ya? Ne kadar vizyonsuz bir insan bu ya.
Vallahi mantıklı söylüyor dostlarım. Ben Yüce Usta'ya bina yaptırırız yani. Yüce Usta bizim kontrolümüzde olduktan... Aa geldin mi Catalina'm? Hazır mı iksir?
Geldim getirdim ama şöyle bir problemimiz var.
Nasıl bir problem?
Bu iksir onda %100 etki etmeyecek. O yüzden onu ameliyat almamız gerekiyor.
Ameliyata mı almamız gerekiyor? Catalina mutant Yüce Usta'yı nasıl ameliyat alacağız? Şu tipe bak nasıl bağırıyor. Bunu nasıl ameliyat alabiliriz biz?
Eğer onu bayıltırsan alabiliriz.
Nasıl bayıltacağım ki?
Planın var mı bayıltmamla alakalı, bir bayıltma iksiri falan yapsak?
Yani o işe yaramayabilir. Sen istersen bunu al. Bak bunu Yüce Usta'ya bastığın anda 30 saniye senin kontrolün altında olacak. O sıra nasıl bayıltıyorsan bayılttın bayılttın.
Bayılttım bayılttım. Bir fikir olan var mı?
Patron kafasına örs yağdıralım.
Oğlum benim toprak kollarım yok. Bobby de ortada yok. Çalışmıyor şu an. Toprak örsü yağdıramayız.
Bunu kafasına ben silahla vurayım BoraLo.
Abi sen ona yaklaşıp kafasına zıplayıp silahla vurana kadar seni ikiye bölebilir. O da mantıklı değil.
Silahla sıkalım kuzum benim. Silahla ayaklarına sıkalım kuzum. Yere düşsün kuzum benim.
Abi yere düşsün de bayılması gerekiyor. Yani bayıltmak için ekstra bir şey lazım. Aslında örs mantıklı ama örsü yapamayız dostlarım şu an. Çünkü Bobby yok, benim de toprak kollarım yok. Buldum.
Ne buldun patron?
Ne buldun BoraLo?
Aa Cevdet abi sen geçen yeşil bir Mercedes getirmiştin buraya.
Ha kuzum evet duruyor benim evimde orada kuzum. Ne oldu ki?
Abi bak aklıma bir fikir geldi. Mantıken bu 30 saniye Yüce Usta benim kontrolümde olmayacak mı Catalina?
Evet.
Tamam. Hepiniz uzaklaşacaksınız, tamam mı? Ben Yüce Usta bu ihtimalle bu kafesi kaldırdığımız zaman dostlarım beni kovalayacak, saldırmaya çalışacak. Abi sen o sıra Mercedes'in içinde olacaksın. Ben Yüce Usta'yı direktman senin evinin önüne getireceğim. Sen de Mercedes'te Yüce Usta'yı ezeceksin. Nasıl fikir?
Abo kuzum araba pert olur kuzum benim.
Abi araba pert olsun, Yüce Usta'yı bayıltmamız lazım şu an, ameliyata girmesi gerekiyor. En mantıklı yol bu arkadaşlar. Yani aklınıza daha mantıklı bir fikir geliyorsa söyleyin yani. Ben her fikri açayım ama bence daha mantıklı bir fikir yok. Şu anda yapabileceğimizin en iyisi bu dostlarım. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Tamam. Katerina sen git o zaman. Uzaklaş buradan. Hepiniz gidin abi buradan, hadi hepiniz hepiniz. Herkes yol alsın. Hadi yürüyün yürüyün. Herkes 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 hadi. Hadi merdivenden yürüyün. Hadi abi yürüyün abi. Hadi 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 hadi. Yardır yardır yardır, aşağı aşağı hadi aşağı. Tek başıma kalmam lazım dostlarım. Tek başıma kalmam lazım. Şimdi bakın dostlarım, ben bu 3 şalteri aşağıya indirirsem. Aa bak Yüce Usta sakinlemiş sanki birazcık. Ben bu 3 şalteri aşağı indirirsem bu camlar yok olur. Yüce Usta'nın beni takip etmesini sağlamalıyım. 30 saniyem var. Çok iyi 30 saniyemi kontrol etmem gerekiyor. Yüce Usta'yı 30 saniye istediğim gibi yönlendirebileceğim. Bir dakika şimdi açıyorum abi. Hazır olun. Herkes hazır olsun. Like bırakmadıysanız açmam bu arada. Like bırakın. Desteklerinizi bekliyorum ya. Bir like bırakın. Ne olacak sanki bir like attınız şu videoya. Like'larınızı bekliyorum. Tam like'ları attınız. Yüce Usta vallahi bir sakinledi, bir sustu yani. Dur bakayım. 1, 2, 3. Çıldıracak mı? Çıldırmıyor. Geliyor. Çıldıracak çıldıracak, tamam aşağı aşağı atla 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 atla, tamam geliyor mu? Geliyor mu? Gel gel Yüce Usta gel, bir şey yok bir şey yok. Gel gel. Ha bak yine bağırmaya başladı dostlarım. Yine bir gaza geldi. Hayır oha! Oha! Abi yıktın ortalığı Yüce Usta, tamam gel koş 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 koş. Yüce Usta'yı arabayla ezmem lazım bak nasıl bağırıyorsun Yüce Usta. İşine geldi mi nasıl bağırıyorsun? Tamam 30 saniyem var. 30 saniyem var. 30 saniyemi çok iyi kullanmam lazım. 30 saniyemi çok iyi kullanmam lazım. Gel gel Yüce Usta gel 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 gel. Al bunu. Al bunu. Al bunu gel yaklaş yaklaş. Yaklaş. Attım. Oldu mu lan? Zıpla. Yes oldu tamam. Oldu. Oldu tamam. Cevdet abi neredesin? Cevdet abi. Cevdet abi çıkma. Cevdet abi aldın mı arabayı?
Kuzum anahtarı burada ne yapayım kuzum?
Abi bana gelme, arabaya bin hadi, arabaya bin. Yüce Usta'ya ez, vaktimiz yok abi. Belki 20 saniyemiz kaldı şu an. 19, 18. Hadi abi hadi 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 hadi.
Kuzum bindim arabaya, ne yapayım kuzum? Heyecanlandım vallahi kuzum, ne yapacağım?
Abi çok basit yapacağın şey. Gaza bas işte Yüce Usta'yı ez bak. Şu anda vaktimiz yok. 10 saniyemiz falan kaldı. Hızlı olman lazım hadi.
Tamam kuzum, basıyorum gaza kuzum, basıyorum gaza kuzum, gidiyorum geliyorum kuzum. Allah'ım sana geliyorum.
Oha. Cevdet abi. Oo, iyi misin Cevdet abi?
İyiyim kuzum, vallahi var ya Sırat Köprüsü'nden geçiyordum yemin billah. En azından taktik işe yaradı kuzum benim.
Abi yaralı mı bilmiyorum. Bayıldı mı yoksa başka bir şey mi oldu? İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Bayağı sert geldi dostlarım Cevdet abi. Ben bu arabanın bu kadar hızlı olabileceğini düşünmemiştim. İyisin ama değil mi? Senin bir şeyin yok. Kırık çıkık bir şey yok abi.
Yok yok kuzum, iyiyim iyiyim. Yani ben direkt son anda kendimi arabadan attım kuzum benim. Kurtuldum ama araba pert oldu kuzum.
Olsun abi. Yani Yüce Usta'yı kontrol etmek 1000 tane arabaya falan bedel olabilir. Şimdi dostlarım bizim Yüce Usta'yı hastaneye taşımamız lazım ama nasıl taşıyacağız?
E kuzum bizim köylüleri çağır kuzum, vardı ya beyaz gözlü köylüler.
Aha doğru söylüyorsun abi. Onlar ne işe yarıyor ki? Taşısınlar yani. Mantıklı söylüyorsun. Dur. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Aha geliyorlar. Gelin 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 gelin. Gelin buraya gençler. Gel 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 gel. Bunları o kadar dostlarım nitroksin içirdik. Bir işe yarasınlar. Gel buraya gel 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 gel. Bana bak bana bak. Herkes bana baksın. Herkes bana baksın. Herkes bana baksın. Herkes bana baksın. Şu garip mutantı taşıyın, tamam mı? Bu garip mutant taşıyın. Cevdet abi körce söylesene, benim anlamıyorlar.
Lan dinleyin beni. Ha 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 ha.
Anladılar mı abi?
Anladılar kuzum benim.
Tamamdır, hadi taşıyın. Katerina her şey hazır şu anda. Yüce Usta da galiba bayıldı iyice. Narkoz etkisini gösterdi mi?
Evet, Yüce Usta da hazır şu an. Narkoz etkisini gösterdiğine göre başlayabiliriz o zaman. Hazır mısın sen de?
Tamam, ben de hazırım. Heyecanlıyım birazcık. Tamam, ne yapıyoruz şu an tam olarak?
Önce bana matkabı vermen lazım.
Matkap, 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 tamam. Matkabı al Catalina. Matkapla dostlarım yani operasyonu yapacağımız yeri açmamız gerekiyor. Yüce Usta'nın kafası biraz kalın olduğu için şu an mutant. Catalina, aha tamam, matkap sesleri geliyor. Şu anda Catalina başladı işleme. Oraya biz bakmayalım çok fazla. Evet Catalina, sendeyiz. Şimdi dostlarım anladığım kadarıyla şunu yapacak Catalina. Yüce Usta'nın beynine bir iksir enjekte edecek. Ve bu iksir Yüce Usta'nın beyninde yaklaşık bir 3 yıl falan kalacak değil mi Catalina? 3 yıl mıydı?
Uzun bir süre kalacak. Yani en az 3 yıl diye düşünüyorum.
Yani 3 yıl beyninde kalacak bu şey ve ondan sonra Yüce Usta 3 yıl bizim kontrolümüzde olacak. Ne istersek onu yapacak. Olay bu. Yani bu dünyanın en büyük operasyonlarından bir tanesi. O yüzden bu videoyu sizlerden rekor bir beğeni bekliyorum. Katerina oluştu mu?
Çok az kaldı. Kafatası biraz düşündüğümden kalınmış ve bitti.
Tamam.
Tamam.
Süpersin, tamam. Şimdi ne yapıyorum Katerina?
Bana beyin kontrol iksirini vermen lazım acil.
Beyin kontrol iksiri attım, hemen attım. Al al al, hemen hemen hemen. Tamam, şimdi bu iksir dediğim iksir işte dostlarım. Tamam, ben geriye çekildim Katerina.
Biraz geri çekil, geri çekil. Hazır mısın?
Çekildim çekildim, tamam. Hazırım. Allah!
Katerina böyle titremesi normal mi?
Normal, gayet normal. İksir şu an etkisini gösteriyor. Bütün vücuduna yayılması için de bunu yapması gerekiyor kendi kendine.
Tamam, sıkıntı yok. Şu an bir titriyor dostlarım. Sanki canlanacakmış gibi hareketler yapıyor Yüce Usta ama bu saatten sonra canlansa ne olur dostlarım? Yorumlara yazın. Bu saatten sonra Yüce Usta canlansa ne olur? Tamam. Bu çıkarttığı sesler normal mi?
Normal, gayet normal. Hiç merak etme, uyanmayacak da hala narkozun etkisinde.
Tamam, süper. 3 yıl, 3 yıl dostlarım. 3 yıl Yüce Usta bizim kontrolümüz altında kalacak. 3. yılda bir ameliyat daha yaparız. Yüce Usta tamamen artık bizim kontrolümüz altında kalır diye düşünüyorum ama ne kadar devam edeceğiyle alakalı bir bilgim yok şu anda. Bu tahmini ne kadar sürer Katerina titreme olayı?
Şu an kollara yayılmış olsa bacaklara yayılıyordur diye tahmin ediyorum. Bir 20 saniyemiz falan vardır en fazla.
Tamamdır. 20 saniye bekleyeceğiz dostlarım şimdi. Ondan sonra da galiba hatırladığıma göre bu cihazla ne kadar kontrol edildiğine bakacağız değil mi Yüce Usta'nın?
Evet, yüzdesine bakacağız.
Tamam, süper. Buradan yüzde gösteriyor dostlarım bu cihaz sayesinde Yüce Usta ne kadar kontrolümüzde bunun yüzdesini göreceğiz. Harika bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Süper gidiyoruz. Aha durdu. Durdu Katerina, durdu. Herhalde durdu. Bitti etkisi.
Evet. Kontrol etmemiz gerekiyor.
Tamam. Device, Brain kontrol cihazı, tamam, alattım. Hemen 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 hızlı bir şekilde kontrol sağla Katerina. Hemen hızlı bir şekilde kontrol sağla. Şu an bip bip sesleri duyuyorsunuz dostlarım. Yüce Usta'nın vücudunda bir ufak bir tarama gerçekleştiriyoruz şu anda Katerina ile beraber. Bu tarama sayesinde Yüce Usta bizim ne kadar kontrolümüzde bunu göreceğiz. Katerina galiba buraya da dönmen lazım. Hemen buraya da dön hızlı bir şekilde. Tamam. Şu anda tarihin en büyük operasyonunu yaptığımız için biraz garip hissediyorum Katerina. Orada bir sıkıntım var.
Tamam, hayır yok, gayet hepsini tarattım. Sen bir yüzdesine bak bunun.
Tamam, bakıyorum, bir dakika bakıyorum. Hemen ekrandan bakmam lazım ona. Tıkladım. %77 Katerina normal mi?
77 iyi. İyi bir sayı.
İyi mi? Hani 77'de bunu Yüce Usta'yı kontrol edebiliriz diye düşünüyorum.
%77 gayet iyi bir yüzde, merak etme.
Tamam, kapattım o zaman. Okey. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bana o kırmızı beyin taşını vermen gerekiyor. Hemen alayım.
Tamam, attım Katerina. Bu son nokta dostlarım, bakın bu beyin taşı işte Yüce Usta'nın kontrolümüzde kalmasını sağlayacak. Evet Katerina, hadi işleme başla. Hemen geç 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 geç. Tamam, o beyin taşını şimdi beyindeki bir noktaya yerleştirecek Katerina. Yardıma ihtiyacın var mı?
Ben hallederim ama hiç hoş bir görüntü değil şu an bu.
Biliyorum, farkındayım ama doktor sensin Katerina. Ben yanlış bir şey yaparım diye senin yapman daha doğru. Bunu isteyerek çok yani zevk alarak yaptığını yapmadığını düşünüyorum, biliyorum. Farkındayım ama bak bunu yaparsan Katerina vallahi çok rahat ederiz. Evrenin en güçlü efsanesi bizim kontrolümüzde olacak. Hadi yapıyor musun?
Dur bir dakika, kafatasına yerleştiriyorum. Çok az kaldı.
Oldu mu?
Bitti, tamam.
Oh tamam. Şimdi galiba dikiş kaldı bir de, değil mi?
Evet, bir de onu halletmem lazım.
Tamam, sana kafasını tekrardan o kısmı dik. Tamamdır. Operasyon bu kadar dostlarım. Şu anda Yüce Usta uyandığı zaman yüksek ihtimalle bizim kontrolümüz altında olacak. Uyanması da galiba yanılmıyorsam şu an akşam oluyor. Yarın sabah falan bulur değil mi Katerina?
Biraz sürer narkozun etkisi. Çünkü çok kuvvetli verdik.
Tamam, süpersin. Tamam dostlarım, işlem bu kadar. Gerçekten bunu yapabileceğimiz aklımızın ucundan geçmezdi ama vallahi de billahi de başardık. Harbiden başardık.
Umarım bu operasyon işe yarar dostlarım. %95 işe yarayacak ama yine de bir insan korkuyor sonuçta, Yüce Usta yani. Aa, bizimkiler orada, bir yanlarına gideyim bakayım. Ne yapıyorsunuz gençler? Şş, alo Zok abi. İşlem tamam bu arada.
Ne? İşlem tamam mı bu arada? Yani artık Yüce Usta şey oldu mu?
Evet abi oldu. Yüce Usta şey oldu. Gerçekten artık kontrol altında yani. Size ne oldu? Niye üzgünsünüz?
Ya ne bileyim ya, bir üzgünlük geldi bize ya. İyi.
Evet kuzum benim ya. Bazen hayatın ne kadar da boş olduğunu anladık kuzum.
Evet patron, hayat gerçekten çok boş ya.
Oğlum size ne oldu, manyak mısınız ya? Allah Allah. Garip garip triplere niye giriyorsunuz oğlum kendi kendinize ya? Ya Yüce Usta en büyük düşmanımızı şu anda kontrol altına aldık. Ona bina yaptırabilirsiniz, yol yaptırabilirsiniz, araba inşa ettirebilirsiniz. Yani her şeyi yaptırabilirsiniz artık. Bunun tadına varsanız da biraz ya.
Vallahi orası öyle kuzum benim de, benim bu oyuncaklar satılmıyor kuzum. Dükkana koydum oyuncakları kuzum benim, satılmıyor. Vallahi kıracağım dükkanı kuzum.
Abi satılır ya. Ne kadar dert ettin. Tamam ben alacağım abi tüm oyuncakları. Gerçekten alacağım. Sana söz veriyorum ya.
Boralo, Catalina beni dinlemedi ama bence yanlış yapıyorsunuz.
Ya niye yanlış yapalım? Baldi Catalina bu işlerin içinden geliyor. Yüce Usta, Yüce Usta'nın askeri de eskiden yani. Biliyor bazı şeyleri. Bu ameliyatları da o biliyor.
İyi peki Boralo, öyle olsun bakalım.
Koko sana şeyi soracağım. Bobby'nin annesi evden çıktı mı hiç?
Yok patron, hiç çıkmadı. Yani arada herhalde bir camdan gösteriyor kendini ama ondan sonrasını bilmiyorum.
Bobby de gelmedi dostlarım ya. Bu anne... Lan çıkmış, kadın çıkmış, dur. Aha bakın orada dostlarım, Bobby'nin annesi çıkmış evden. Ya ben de şimdi rahatsız etmemek için içeriye girmiyorum yani bir sıkıntı olmasın diye. Gençler siz beni kollayın tam. Oğlum nereye kaçtınız 2 saniyede ya? Bir yaşlı kadından ne kadar korkuyorsunuz ya? 2 saniyede fırlamışlar kaçmışlar dostlarım. Bir dakika tamam. <clears throat> Merhabalar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Yani şu an Türkçe anlamadığınızı biliyorum ama size yazmak istemiyorum. Biliyorum beni anlamıyorsunuz. Where are you? Where are you from? Yani nerelisiniz? Bunun cevap... Ne oldu ya? Ne yaptın bana? Allah! Abla niye böyle bir şey yaptın? Abla bana niye böyle bir şey yaptın? Ya neden böyle? Dostlarım Dave'in yaptığı, Dave'in özelliği bu kadında da var. Bakın Dave de gerçi bunun oğlu. Aa gitti. Niye böyle bir şey yaptınız? Ben bu kadınla nasıl iletişim kuracağım dostlarım ya? Bobby'yi sormak istiyorum da. Abla sen o konuşma cihazlarını nereden buldun? Bir dakika, konuşma cihazı taktı. Beni şu an anlayabiliyor musun? Beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum kuzum. Merhabalar. Ben Matruşka 1545.
Matruşka 1545 mi? Zeku'ya benziyor dostlarım sesi bunun. Zeku'ya benziyor. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım, ne denir ki? Abla beni şu an anladığını biliyorum. Ben sana çok saygı duyuyorum. Bobby'nin annesi olduğunu biliyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de Boralo. Bobby'nin en yakın arkadaşıyım. Hatta sen de geçen senin köyüne gelmiştim, hatırladın mı?
Dalgalar denizleri vurduğunda gemiler asla hükmetmemeli yavrum. Bugünlerde bizim orada bir bahtsızlık vardı. Biz de bu bahtsızlığı gidermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Hiçbir şey anlamadım. Galiba çeviride bir sıkıntı oluyor dostlarım. Cihazla konuşuyor ya. Yalnız bu sesi dostlarım bir yerlerden karışık almış yani. Zeku'ya benziyor sesi biraz, Koko'ya da benziyor. Tamam. Ben şeyi merak ediyorum abla. Teyze mi demeliyim, anne mi demeliyim? Bobby 1545 nerede? Biz onu merak ediyoruz. Bak bu onun evi, görüyor musun? Sen o evde kalıyorsun ya bir gündür. Bu onun evi. Bobby nerede? Bobby oğlun nerede yani? En son oğlunu havaya uçurmuştun.
Göklerde bir problemimiz vardı yavrum. Göklerdeki problemimizi çözmek için Babi'yi görevlendirdim kuzum.
Aha kuzum dedi dostlarım, kuzum dedi, Cevdet abi gibi konuşuyor. Acaba bu konuşma cihazında hangi mod açık? Kim hep dostlarım büyük ihtimal hepimizin sesini karışığını aldı cihaz. Peki Bobby ne zaman gelecek abla? Bir de daha demin bana bir şey fırlattın, onu anlamadım da neyse, Bobby ne zaman gelecek?
Zamanı geldiğinde o da burada olacak kuzum. Ben gidiyorum. Babi'nin evi biraz pis. Onu toparlayacağım.
Tamamdır, tamamdır, görüşürüz. Bir bu eksikti dostlarım. Bobby'nin annesi çıktı ortaya, bir de konuşma cihazı taktı. O konuşma cihazını büyük ihtimalle Bobby'nin evinden aldı. Çünkü dostlarım konuşma cihazının modu şeyi belli yani. Cevdet abiden biraz alınmış, benden biraz alınmış, Zeku'dan da biraz alınmış sanki. Öyle garip bir ses şeyi var yani. Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Bobby'yi de acil bulmamız gerek dostlarım. Bobby'ye ah Catalina çıktı. Catalina ne yaptın hayatım? Dikişi attın mı?
Evet evet bitti. Yani 5-6 saate uyanır diye düşünüyorum.
Harika, tamamdır. O zaman dostlarım bu videoyu burada kapatalım. Biz de eve gidip dinlenelim. Bugün garip bir gündü gerçekten. Sizler de videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de mutlaka açın çünkü yarın Yüce Usta mutant olduğu zaman kontrol edilebiliyor mu yoksa edilemiyor mu bunu göreceksiniz. Bakalım Yüce Usta bizim kontrolümüzde mi olacak, başka bir şey mi olacak? Yarınki videoda bunu öğreneceksiniz. Mutlaka videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane kart çıktı. Soldaki video Minecraft videomuz. Önceki bölüme gidebilirsiniz. O videoya tıklayarak ve önceki bölümü izleyip hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Sağdaki BoraLo 2 videosu, mutlaka BoraLo 2'ye de abone olun çünkü BoraLo 2'ye mükemmel videolar gelecek. Oradaki videolar da artacak. O yüzden sağdaki videoda gidebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.